Selamlar, ben Zehra Tezcan, VoSahne'nin kadın solistiyim.
Merhaba Nail, ben erkek solistiyim. Anlamışsınızdır.
Yine Konyaaltı Beach Park'tayız.
Ben elektronikçiyim.
Her zaman olduğu gibi mükemmel kalabalığımız ve sevenlerimizle birlikteyiz. Umarım çok daha güzel, çok daha mükemmel konserlerimiz olur.
Evet.
Bugün de en güzellerinden birini yapacağız. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Öpüyoruz. Eğlenmeye devam.
VoSahne'nin çok güzel solisti Nail'leyiz. Nail'cim merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle çok güzel bir etkinlik.
Teşekkür ederim.
VoSahne'de Antalyalılar çok iyi biliyor. Burada Beach Park'ta çok güzel etkinlikler yapıyor. Nail de biraz bahsetsin.
VoSahne nostaljik araçlar üzerinde müzik yapan bir grup. Araçları sahne olarak kullanıyoruz ve şehir şehir gezerek müziğimizi, duygularımızı insanlara ifade etmeye çalışıyoruz. Bugün Beach Park'tayız. Harika bir hava, harika bir ortam var.
Evet.
Enerjimiz yüksek. Erim Elektronik'e yanımızda olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir tanesi.
Takipte kalın. Şimdi de tuşlu çalgılarda Şükrü Bey'leyiz. Şükrü Bey merhaba.
Merhabalar.
Çok güzel bir etkinlikteyiz.
Merhabalar.
Yani burada duygularınızı arkadaşlar.
Hava da çok güzel. Aynen.
Evet, arkadaşlarımıza dile getirin.
Harika. Keyifler yerinde. Birazdan VoSahne'de eğlenmeye devam.
Evet arkadaşlar, VoSahne'nin bütün ekibini tek tek alıyoruz. Şimdi güzel bir kardeşimle birlikteyiz.
Merhaba abi.
Enerjimiz yüksek her zaman.
<laughs> Evet, vurmalı çalgılar çalıyorum. Ben Murat. Bugün çok güzel eğleneceğiz ve tabii ki de sponsorumuz Yeah!
Erim Elektronik. Teşekkürler.
Selamlar, teşekkürler.
Hoşçakalın. Evet, VoSahne'nin ekibini alıyoruz. Şimdi güzel bir kardeşimle birlikteyiz.
Merhabalar, ismim Anıl. VoSahne ekibindenim. Davul çalıyorum. Burada olmaktan çok mutluyuz.
Eğlenceli bir günde devam ediyoruz. Teşekkür ederim Onurcuğum.
Evet, rica ederim.
Evet, şimdi ekibi tanıtmaya devam ediyoruz. Yine güzel bir kardeşimleyiz.
Yani merhabalar, ben de VoSahne ekibindenim. Gitar çalıyorum. İsmim Okan. Bayağı VoSahne'nin başlangıcından beri ekipteyim. Güzel bir ortam var. Güzel bir konser olacak diye ümit ediyorum. Herkese iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Mustafa Tuna ile birlikteyiz.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasıl?
Merhabalar. Teşekkürler Mustafa'cığım. Yine güzel bir etkinlikteyiz.
Vallahi geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olduğunuz için Erim Elektronik'e buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Rica ederim. Evet. Çok çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Ben VoSahne ekibinden Mustafa. Saksafon ve flüt çalıyorum.
Mümkün olduğunca Antalya içerisi ve şu an şehirler arası konserlerimiz devam ediyor.
Evet.
Erim Elektronik de bizden desteğini esirgemiyor. Bu anlamda kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Hepinize güzel bir enerji için Erim Elektronik'i tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür. Takipte kalın, hoşça kalın. Arkadaşlar yine ekipten birini aldık. Kardeşim merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ben grubun bas gitaristiyim. Yaklaşık bir yılı aşkın süredir Vosahne'de ekiple beraber böyle parklarda, bahçelerde çalıyoruz. Ya benim için Türkiye'de bence tek bir oluşum bu. Çünkü böyle parklarda, bahçede, doğada, özellikle Antalya'mızda deniz, çim, dağlar, güneş hepsi var. Çok orijinal bir aktivite. Çünkü 7'den 77'ye herkesi içine kapsayan bir olay. Atıyorum sandalyesini alan geliyor, yer sofrası kurmuşlar mesela bakın. Yer sofrasında oturuyorlar gayet rahat bir şekilde. Herkes evde kahvesini, yemeğini getiriyor. Geçen konserde bir tane yaşlı teyze vardı ön tarafta mesela. Evde bulgur yapmış, bir şeyler yapmış yanına, ayran mayran.
Çok harika.
Şurada soundcheck alıyordum ben de, sesleri kontrol ediyordum. Oğlum dedi gel dedi, sen acıkmışsındır dedi. Hemen bir tabak bana yaptı falan.
Çok güzel.
Müthiş bir yani atmosfer. Bence Türkiye'de hiçbir yerde yok. Özellikle yani ülkemizin böyle şeylere ihtiyacı var.
<laughs> İç içe ve çok samimi.
Ben aynen çok samimi yani VoSahne'ye ben şükran duyuyorum bu birlikteliği oluşturduğu için ve ekibin içinde bulunmaktan çok mutluyum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.
Bana lazım beni yaşamaları, gözümün önünden etmez, anıları dert etmez.
Sonra ve her anda yanımda istiyorum. Aklımda söyle sarsın.
Sevişmeyi
Derdime bul bir çare, ona doyamıyorum.
Anladım bir şey eksik.
Tezcan. Başıma gelenler senden. Sesimiz geliyorsa haydi beraber. Konyaaltı sesimiz geliyor mu? Burada mıyız? Her şey yolunda mı? Elektro gitarda Okan Kumral var. Olmaz sanma, nasıl unutulur bir anda bu aşk sınır değil. Yoluna diye yoluna taş koydum yokuşa sürmedim içine girip karalar bağlıyorum. Senin yüzünden değil, üzerine alınma. En yakın dostum. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Mustafa Tuna'ya gelsin kocaman alkışlar. Harikaydın dostum. Bir depresan çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan.
Kuşak eridik bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta, ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda, kimimiz.
Silahını bırak da gel. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Küsmesen yeter. Şafağım kararır, daralır geceler.
Ya da gel, kalbimde tahta sahip ol. Son kez beraber senin gülen yüzüne kurban. Ama karar ver.
Sarıla sarıla uyut ya da uyutma, sen ya da sevişe sevişe konuş. Sakın susma ya, ya beni öldür ya da.
Ama karar ver, ama karar ver. Tutamıyorum zamanı. Ama neyse, söyle durmadan içi sızlamadı. Bir daha hatırlar hüzünler başıma vurdu yine sevginin çıkmaz yol.
Aldım sonra yandım ama geçti. İnatım etkisi yok. Ama aşk böyledir, önce sevdirir sonra sokak sokak yandım, gece yandım ama sokak içinde kaldım.
Evet, VoSahne'nin etkinliklerinde sponsorlarından kimle birlikteyiz? Tabii ki Varyant Karavan, Erim Elektronik bu etkinliğin sponsorlarından.
Varyant Karavan.
Fuat'cığım nasılsınız?
İyidir, sizler nasılsınız?
Çok süper.
Var ya, yaza bomba gibi başladık. Bu etkinlikler yaz sonuna kadar bizleri zirvede yazın en keyifli anlarını yaşatmaya devam ediyor. Keyifle sponsor olmaya devam ediyoruz. Sizleri VoSahne'ye bekliyoruz. Sağlıcakla.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar dediğimiz gibi yine VoSahne'deyiz. Burada güzel insan, iş ortağımız Dede Karavan var. Mustafa'cığım nasılsınız?
Abi merhaba, ne haber?
Enerjimiz her zaman yüksek.
İyi abi. Enerjimiz güzel abi. Üretime, imalata tam gaz.
Tam gaz. Mustafa'yla da çok güzel videomuz yakında geliyor.
Erim Elektrik'te devam.
Takipte kalın, hoşça kalın.
Rekor kıralım. 4 günde bir karavan yapalım. Transporter yapalım. Yapan yapmayan belli olsun diyorum. Ne diyorsun?
Ben varım. Ben varım.
Ben varım. <laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar merhaba. Yine Karavan Kamp camiasının tanınmış yüzü Hüseyin'leyiz. Karavan Kartal. Kardeşim merhabalar.
Nasılsın abi, iyisin?
İyi vallahi, seni sormalı.
Süper. Konsere geldik. Eğleniyoruz.
Enerjimiz yüksek.
Kesinlikle güneşten alıyoruz zaten. Her zaman. Herkesi bekliyoruz. Sevgiyle, saygıyla.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine bir büyük bir otobüste burada kulis ve sponsor. İki tane güzel insan var burada. Tabii öncelikle şunu da belirtelim. Bunun enerjisini biz yaptık. O reklamı da bir verelim. Merhabalar.
Elektriğimizi güneşten alıyoruz. <laughs>
Merhabalar. Evet. Rukiye Hanım'la tanıştıralım sizi. Evet Rukiye Hanım.
Ben Rukiye Bozdağ, Thermomix takım lideriyim. Thermomix danışmanlığı yapıyorum. Tabii ki bunu neyle yapıyoruz? Doğada yapıyoruz. Kapalı kalmadan Bozdağ Bas'la yapıyoruz.
Evet. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel videolarla yine karşınızdayız. Hoşça kalın.
Bu şarkı bizim konsepti anlatıyor gibi. Çok seviyorum.